Net yüz beş metrekare brüt inşaatımız. Soldan başlayabiliriz efendim. Burası sağda salonumuz efendim.
Orası da salonumuz. Salon. Gayet güzel vallahi.
Burada bayağı geniş değil mi?
Vallahi gayet.
Tefrişatı da ikinci yatak odası yine.
Evet. Gayet güzel.
üç artı bir net seksen beş brüt yüz beş metrekare efendim.
Malatya biliyorsunuz bu son Şubat depremlerinde en fazla hasar gören, en fazla e, zarar gören illerimizden bir tanesi. Dolayısıyla çok sayıda konuta ihtiyaç olan bir ilimiz. Burada da şu an itibariyle yirmi iki bin konutun inşaatı devam ediyor. Biz onların bir kısmını bu bölgede inceleme imkanı bulmuş olduk. Hızlı bir şekilde yükseliyor gördüğünüz gibi e, inşaatlar. Yıl sonuna kadar dört bini aşkın konutun hak sahiplerine dağıtılacağını öngörüyoruz. Diğerleri de peyderpey gelecektir. Hak sahipliği de aşağı yukarı şimdi netleşiyor. İşte itirazlar, şunlar bunlar. Dolayısıyla vatandaşımızı kalıcı bir şekilde e, bu barınma sorununu çözme noktasında iyi bir duruma taşıyoruz. Bütün vatandaşlarımız konteynerlarda ve e, ihtiyaç duyan vatandaşlarımız belli şartlarda destekler e, görerek yaşamlarını devam ettiriyorlar. Kalıcı konutlarına da inşallah en kısa sürede kavuşacaklar. Peyderpey bunu göreceğiz. Ama bununla bitmiyor tabii. Altyapı anlamında da ciddi bir çalışma içindeyiz. Bir taraftan bu depremin tahrip ettiği altyapıları tamir ediyoruz. Diğer taraftan da burada gördüğünüz rezerv alan benzeri yeni alanlar oluşturduk. Buralara işte yoldur, elektriktir, doğalgazdır, eğitim, sağlık hizmetidir. Bütün bu altyapı e, e, sosyal donatıları da taşıyoruz. Bu konularda da gerekli çalışmaları ilgili kurumlarımızla birlikte yürütüyoruz. Bir diğer husus ise buraların tabii e, yaşam ortamı anlamında ve iş ortamı anlamında geliştirilmesi. Bu anlamda da Malatya'da, özellikle Malatya merkezde çok büyük ölçekli bir çalışma hazırlığı içindeyiz. O da e, devam ediyor. Büyüyerek devam edecek. Esnafın özellikle e, ticari alanların sorunları çözülmüş olacak. Bir diğer yandan da sanayi alanlarını genişletiyoruz. Daha fazla üretim, istihdam, ihracat imkanları geliştirmeye çalışıyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Çok yönlü bir şekilde vatandaşımızın deprem sonrası yaralarını sarıyoruz. Yaşam ortamını ve iş ortamını daha uygun bir noktaya getiriyoruz. İnanıyorum ki kısa bir süre sonra e, Malatya eskisinden de daha güçlü olarak ve daha güzel bir ortam sağlayarak yoluna devam edecek. Türkiye yüzyılı diyoruz. Türkiye yüzyılının inşallah öncü şehirlerinden biri Malatya'mız olacak. Buna da yürekten inanıyorum. Hayırlı olsun diyorum buradaki çalışmalar.